Herkese merhaba, koskoca hayatımın minik fragmanlarından bir tanesini izlemeye hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle çok farklı bir ortamda açılış yapıyorum. Saçımın yağını şöyle görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Bu videoyu da e, bütün objektifliğimle <laughs> açtım bu saçımın yağıyla. Benim saçım zaten çok çabuk yağlanıyor. Dolayısıyla böyle iki günde falan beni bu halde görebilirsiniz. Bu çok aşırı e, kirli olduğu için değil, saçımın yağı çok doygun olduğu için hemen yağlanıyor maalesef ki, bir problem bu. Ama yapacak bir şey yok. Ben de bu rutine alıştım. Çok acil durumlarda tabii ki kuru şampuan kullanarak çıkmak durumunda kalıyorum. Hemen akşamına duşa giriyorum. Ama bazen de e, yani her gün duşa <laughs> giriyorum. Ya, genelde duşa girmeyi tercih ediyorum. Bu arada saçımı çok yıkamayı tercih etmiyorum. Ha, girmişken duşa da gireyim olayı oluyor. E, bugün sizlerle yapacağım rutin e, duş kısmındaki bakımlarımı anlatmak istedim. Dedim ki neden benim de böyle bir videom olmasın ya? Bence olabilir. E, tabii ki duş kısmını göstermeyeceğim için ben şimdi duşa gireyim. Duşta kullandığım malzemeleri daha sonra duştan çıktıktan sonra sizlerle birlikte e, konuşarak anlatacağız. Yüz maskesi var, işte bakımlarımız var. Neler kullanıyorum, neler yapıyorum. Bu arada bunların hiçbirisi reklam değildir. Tamamı e, kendi paramla alındı. Ama öneride ol-, bulunabileceklerim olabilir ya da hiç bulunmayacağım da olabilir. Bunları konuşacağız zaten ilerleyen zamanlarda. Ben hemen şimdi hızlı bir şekilde duşa giriyorum, çıkıyorum. Bir dakika sonra sizlerle görüşürüz. Hatta bir dakika bile değil, bir saniye sonra.
Selam canlarım. Benim duş faslım bitti. Söylediğim gibi bir saniyede geldim değil mi? Ama bir saniye sürmedi. Ee, bu arada duşta da çok uzun süre kalan birisi değilim normal şartlarda. Şu anda da çok kalmadım. Hatta bir şey fark ettim. Ben duş rutinimde yaptığım bir şeyi unutmuşum. <laughs> Hemen çıkayım diye herhalde. Ee, neyse olsun, bu seferlik olmasın, sorun değil ama ben yine de sizlere göstermek istiyorum o ürünü. Hemen geliyorum, bekleyin. Ee, rutin şampuanımdan ve duş jelimden bahsetmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Ama normal şartlarda duşta mutlaka yaptığım şeylerden bir tanesi, hatta ıslak bakın çünkü duşta kalıyor bu. Bu e, Mix Up markasının peeling arkadaşlar. Tırnaklarım için aldığım e, bir peeling. Çok memnun kaldım. Aşırı memnun kaldım. Bana e, ilk zamanlar oraya gittiğimde şimdi anlamıyorum, bilmiyorum. Yani daha önce hiç kullanmadım. Ama artık kullanmayı ise hissediyordum. Gittiğimde sorduğumda e, gratis'te çalışan bir arkadaş yardımcı olmuştu. Ve bana bunu önermişti. E, aynı zamanda bunun bir de nemlendiricisini önermişti. İkisini de birlikte aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Tırnaklarımdaki farkı e, görmemek mümkün değil yani. Bir de bende tırnağımın bir tanesinde sararma oluyor bazen. O benden kaynaklı bir durum. E, onu bile hani böyle hafifletti diyebilirim. Hatta e, göstereceğim bakın size. Bakın şimdi önce duşta bu peelingi yapıyorum. Üzerine bu nemlendiriciyi kullanıyorum. Bu da aynı markanın nemlendiricisi.
En son bakım yağı bu arada, yani nemlendirici dediğim. En son şu Kalyon marka e, sararma önleyici şeyi, ojeyi sürüyorum. Yani cila aslında, oje de değil bu. Bunu sürüyorum ve sürekli bununla duruyorum. Normalde ojemi sürdüğüm zaman da bunun üstünde kalıyor. Ee, bu arada ben hala tırnaklarımı yaptırmıyorum. Kendim oje kullanıyorum. Çünkü zaten tırnaklarımın uzun hali benim tırnaklarımın yapılmış gibi oluyor. Yani yapı gereği. Ee, tırnaklarımı da çok beğeniyorum. O yüzden tırnak yaptırma ihtiyacı hissetmiyorum. Aslında kalıcı oje yaptırabilirim. Ama bana maliyet olarak bir tık fazla geliyor yani. Bilmiyorum, belki bir kere yaptırsam işte üç hafta dört hafta kullanacağım ama e, tırnaklarıma çok zarar vermek de istemiyorum. İşte yaptır, çıkart aşamaları. Ee, onun yerine normal kendim oje sürmeyi tercih ediyorum. Bir de üç hafta dört hafta boyunca aynı renkle sıkılabilirim diye düşünüyorum. Ee, dolayısıyla kendim ojelerimi değiştiriyorum rutin olarak. Bazen sürmediğim zamanlar oluyor, tırnaklarımı dinlendirmem gerektiği zamanlar oluyor. Bunlarda da dinlendiriyorum, hiç sürmüyorum. <laughs> Bazen kendim istemiyorum yapmak, yapmıyorum. Ee, neyse, konuyu çok uzattık. Şimdi şöyle yapalım. Ee, benim normal şartlarda kullandığım bir yüz maskem var. Hemen göstereyim sizlere de maskemi. Resmen maskeyi bulamadım. Evet, bu. Maskem bu arkadaşlar. Ordinary serisinin maskesini kullanıyorum. Ee, vloglarımda var zaten Sephora alışverişim diye oradan almıştım. Aldığım günden beri de bakım seti olarak bunları kullanmaya başladım. Ee, gerçekten sizlere güvenilir bir şekilde hani vermek için bu ya da önerileri yapabilmek için ya da beğenmediğim şeyleri gerçekten güvenilir şekilde söylemek için e, kullanmam gerekiyor uzun süreli. Daha sonrasında böyle bir video çekmeyi planlıyorum. Dolayısıyla bir saniye sürerken konuşamıyorum sizinle. Bakın yüzüm kıpkırmızı kaldı, gördünüz mü? Bu kızarıklık, alerji gibi bir şey değil. Bunun rengi kırmızı <laughs> zaten. Ama çok asitli arkadaşlar. O yüzden kullanmadan önce mutlaka bir bölgenizde deneyin. Denedikten sonra vücudunuz herhangi bir alerjik re- reaksiyon göstermiyorsa ona göre uygulayın. Ee, asit ve şey içeriği çok fazla çünkü. Ay bir saniye, adını unuttum. A H A ve B H A içeriği çok fazla. Ee, o yüzden buna göre kullanın yani. Bu arada benim kullanım yöntemim, sürüş tarzım, sürüş yöntemim de yanlış olabilir. Bunun doğruluğunu e, dan çok emin değilim. O yüzden siz mutlaka iyi araştırarak e, kullanın bunu. Ben kendimce olan kısımlarımı e, sizlere gösteriyorum. Ben bu şekilde kullanıyorum ve şu anda memnunum. E, bu arada bu maskenin maksimum on dakika yüzünde kalması gerekiyor. Maksimum sınırı bu arkadaşlar. Yüzünüze zarar vermesin, ciltte kalıcı lekeler bırakmasın diye. Ve bunu normal şartlarda yüz maskesiyle birlikte şey e, pardon.
Güneş kremi ile birlikte kullanmanız gerekiyor. Ee, biliyorsunuz ki güneş kremi normal şartlarda sürekli kullanılması gereken şeyler. Ben henüz bunu alışkanlığıma katamadım maalesef ki. Hayatım boyunca hiç güneş kremi kullanmadım ten rengimden dolayı. Hiç ihtiyaç duymamıştım ama sanırım bu saatten sonra duyacağım gibi duruyor. Ee, ben de düşüncelerimi değiştirirsem birazcık araştırma sonrasında güneş kremi kullanmaya başlayacağım sanırım. <laughs> Neyse, şimdi ben on dakika boyunca bu maskeyi bekleyeceğim. Daha sonra görüşürüz sizlerle. Hello, ben tekrar geldim. Maskemin süresi doldu. Hemen maskemizi temizleyelim. Ee, şu şekilde benim bir pamuğum var. Bakın göstereyim. Şöyle bir pamuğum var. Bununla oje siliyorum, <laughs> yüzümü temizliyorum. Her şeyi yapıyorum. Çok işe yarıyor. Bunların daha büyükleri de var. Dora'nın altını temizlemek için aldım, almıştım. Sonra onu da kullanmadım. Kendim kullanıyorum. Şimdi ben bu e, yüzümü temizleyeyim. Hemen geliyorum. Evet, yüzümü temizledim, geldim. Bu arada bir şeyi söylemeyi unuttum aslında. Daha doğrusu göstermeyi unuttum. Ben normalde makyajlı olayım ya da olmayayım fark etmeksizin e, yüzümü bununla yıkıyorum. Görünüyor mu ya? Bakayım. Bunu netler misin? Bunu netle lütfen. Bakayım netledin mi? Evet, netledin. Tamam. Ben normalde bunu kullanıyorum. Normal şartlarda yüzümü e, her türlü bununla yıkıyorum. E, bugün makyajım yoktu. O yüzden makyaj çıkarıcı şey kullanmadım ama size onu da göstereyim. Bakın, makyajımı çıkarmak için de şu çift bazlı bunun göz temizleyicisi ve yüz temizleyicisi. İki tane var. Bu yüz temizleyicisi. Bir de şu şekilde göz temizleyicisi var. Bunları kullanıyorum makyajımı çıkarmak için. Makyajımı çıkardıktan sonra bu köpükle köpüklüyorum. Ben bunu şu an duşta kullandım. Ee, size göstermeyi unuttum. Normalde burada çekecektim aslında ama unuttum yani. <laughs> Artık böyle başladık. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanıyorum. Ee, yüzümü temizledikten sonra normal şartlarda maskemi yapıyorum. Daha sonrasında e, toniğimi yapıyorum. Şimdi hep, hep birlikte toniğimi de uygulayalım. Tonik de yine aynı. Ordinary serisinin. Aslında farklı toniğim de var. Ama e, dediğim gibi bu seriyi komple kullanmak istedim. Yani bütün faydasını görmek için. Yine bir pamuk alıyoruz. Şu şekilde pamuğuma döküyorum ve yüzümü temizliyorum. Şöyle zaten siz de görebilirsiniz, yüzümde çok fazla kalıntı yok ama ne kadar kalıntı olmasa da yüzünüzde mutlaka kir kalıyor. O yüzden mutlaka tonik kullanın. Bu marka ya da başka marka fark etmez. Mutlaka tonik kullanın yüzünüzde. Evet, bu adım da bitti. Bu adımı da tamamladık. Sonra gözaltı serumu. Yine Ordinary'nin. Maalesef ki göz altlarım çok fazla koyu halka ve morluğa sahip. Doğru şeyi mi aldım? Evet. Sizlere göstereceğim diye şu an bayağı karıştı da burası.
Bu arada ben göz serumunu normalde oda sıcaklığında, yani banyoda her zamanki rutinimin olduğu yerde bekletiyorum ama galiba şey yaparsam çok daha iyi olabilir. Buzdolabına koyarsam. Hem soğuk etkisi hem kafein etkisi daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, daha sonra yüz serumum. Dediğim gibi aynı seriden gideceğiz. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan kullanıyorum galiba ama e, altı aya yakın bir süreçte etkisini görebileceğimi düşünüyorum. Fakat ilk izlenim olarak ben çok sevdim bu ürünleri. Ben çok memnun kaldım yani. İlk izlenim olarak söylüyorum bu arada bunları. Daha sonra fikrim değişebilir. <laughs> Evet, ikinci serumumuzu da yaptık. Ee, bitti sayılıyor. Son zamanlarda bu arada normalde nemlendirici olarak şu iki ürünü kullanıyorum aslında yüzümü nemlendirmekte ama şey fark ettim. Şu nemlendiricimi uzun zamandır kullanmadığımı fark ettim ve dibinde çok az kalmış. Artık bunun tüketim e, şeyi bitmeden önce, yani kullanım ömrü bitmeden önce kullanayım, bitireyim istiyorum. Bunu bir saniye, dibinde çok az kaldığı için çok zorlanıyorum şu an. Bu nem terapisi. Ben bunların daha öncesinde üç kutu falan bitirdim. üç şişe falan. Zaten çok uzun süre gidiyor bu arada çok az kullandığınız için. Ee, üç şişe bitirdim ama son zamanlarda yüzümde sivilce yaptığını fark ettim. Ee, daha sonrasında bunu bıraktım ve başka nemlendiriciler arayışına geçtim. Ee, bunların arasında da yani o iki krem var. Birini gece kremi, birini gündüz kremi olarak kullanmaya başladım. Ama dibinde çok az kalmış. Buna tekrar bir böyle artık bitirelim istiyorum yani. Tekrar bir deneyeceğim. Tekrar bir şans veriyorum şu an buna. Çok güzel nemlendiriyor aslında. İsmi de zaten nem terapisi. Saçımızı da açalım artık. Gerçekten güzel nemlendiriyor. Umarım ben de sivilce yapmazsın bu kez. Hiç hazır değilim buna. Evet, bu işimizi de hallettik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ee, geçenlerde minik bir gratis alışverişi yaptım ve bu alışverişte kendime şu siyah nokta bantlarından aldım. Bunu şu an denemeyeceğiz. Daha sonraki videolarımızın içerisinde elbet e, deneriz diye düşünüyorum. Daha deneyeceğim bir tane de yüz maskem var. Bunları sizin için ayırdım. Birlikte deneyelim istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Saçlarım için e, gratis'e gittiğimde normalde durulanabilir bir saç maskesi arıyordum kendime. E, Orada yine çalışan bir hanımefendi bana bunu önerdi. Bu markayı ilk defa görüyorum bu arada. Bakayım, görebiliyor musunuz? Hı. Bu markayı ilk defa görüyorum. Daha önce hiç kullanmadığım bir şey. Kendisi de kullanıyormuş. Saç maskesi olduğunu söyledi ve durulamaya ihtiyaç olmadığını söyledi. Saçın nemliyken birazcık işte uçlarına sür. Saçlarını çok parlak gösteriyor ve gürleştiriyor dedi. Benim de saçım ince telli. Ee, o yüzden bir, bir tık böyle gürleşmesine ihtiyacım var saçımın. Şimdi bunu denemek istiyorum. Açalım. Birazcık akmış. Hiç kokusu yok bu arada. Koku almıyorum şu an. Şurada birazcık akmış. Bunu elime alacağım. Umarım doğru uyguluyorumdur bu arada. Asla bir fikrim yok bu konu hakkında. Ama şöyle hafif uçlarına süreceğim. Saçlarım çok dökülüyor. Saçlarımın da artık dökülmesini istemiyorum ama şampuanımı da değiştirmek istemiyorum. Hmm, hoşlanmıyorum bu durumdan. Asla şey kullanmıyorum bu arada. Yani saç kremi vesaire kullanmıyorum. Çünkü saçım daha çok dökülüyor onları kullandığımda. Ve bu bende doğumdan sonra kalan bir etki oldu. Öncesinde de dökülüyordu. Hiç dökülmüyor diyemeyeceğim. Daha önce de dökülüyordu ama doğum sonrasında daha fazla döküldüğünü fark ettim. Günlük rutinlerimize bir tane daha ürün eklemiş olduk. Şimdi saçlarımızı tarayalım. Saçlarım uzun süre havlunun içerisinde kaldığı için kahküllerim yamuldu. Saçımın dengesi bozuldu resmen. Bu arada ilk izlenim olarak saçlarımın yumuşak olduğunu hissediyorum ve kötü bir koku yok saçımda. Ee, bu hoşuma gitti. Hmm, ama etkisi konusunda ilerleyen zamanlarda maalesef e, düşüncelerimi söyleyebileceğim. İlk aşamada söyleyemem. Ee, bakalım saçlarınızı zaten nemliyken uygulamanız gerekiyor bu ürünü. Ben nemliyken uyguladım. Duş sonrası rutinime ekledim gibi oldu. Günlük hayatımda da zaten memnun kalırsam yani saçlarımı ıslatırım, ıslatıp kullanırım diye düşünüyorum. Bakayım. Düzelmiyor. Bu durum beni bir tık üzdü. Evet.
Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben şu e, sararmayı önleyici cilamdan süreyim. Bir tane de oje süreyim. O kısımları sıkmamak adına sizlerle paylaşmıyorum. Ee, bir de ojemi süreyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ojelerimi sürdüm. Şu şekilde nude renkte bir oje sürdüm. Şu an etrafının kurumasını, ojenin tamamen kurumasını bekliyorum. Yani birazcık kurudu aslında ama bir tık daha sanırım ihtiyaç var. Ojelerim tam anlamıyla kurusun. Daha sonrasında etrafını temizleyeceğim. Çünkü taşırıyorum hala. <laughs> Saçlarım çok güzel bu arada. Saçlarımın çok hafif olduğunu hissediyorum ve yumuşak olduğunu hissediyorum. Umarım daha güzel olur. Hala nemli çünkü. Henüz tam kurumadı. Bir de birkaç gün böyle denemek lazım bunu. Böyle ilk seferden çok e, olumlu şeyler olmuyor maalesef. Neyse, artık videomu kapatayım. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.